Evet arkadaşlar büyük keneyi çıkarttık. Şimdi veteriner Osman küçük keneyi de çıkartacak yanındaki.
Bana atma. Ananı sikim yanlış. <laughs> Hocaya göstereceğim aynen kanka.
Kedi ağda yaptı amına koyayım ya.
Kanadı o.
Burada. Çek amına koyayım niye salıyorsun?
Lan bir şey uçtu.
Burada burada. Öldür onu.
Hani?
Vur üstüne. Yaşıyor.
Nerede? Nerede?
Yaşıyor amına koyayım.
Nerede?
Vur ona. Telefonumla vurma. Telefonumla vurma vur şunu.
Vay amına koyayım.
Lan yüzünü niye örttün?
O yaşıyor.
Oğlum orospu çocuğuna bak.
Kanka sıçrar amına koyayım.
Ananım!
Kanka ona niye bas?
Aa! Vurun şuna. Amına koyayım. Arkadaşlar çek.
Lan ölme ölmedi daha ölmedi.
Dilini aşağı.
Hayır hayır.
Hayır ya kolonya verin ya.
Ah, şimdi elinizi temizlemeyeceksiniz, temizlemeyeceksiniz.
Şuraya sür şuraya sür dilini.
Ay, çek beni. Arkadaşlar veteriner hekim Osman Atik ikisini de başarılı bir şekilde çıkarttı.
Kedi öldü ama nerede kedi yok. Lan kediye basamadık kolonyayı ya. Kedi artık bizden kaçıyor amına koyayım.